Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün döner bölümünün ikinci bölümündeyiz. Evet. İnşallah doğru söyledim. Arkadaşlar öbür videomuz on bir like mı ne almış? Teşekkür ediyorum. Güne başlayalım artık hadi. Dönerimiz bitmiş. Dur lan kesme. Bir gün oynamadık, oyunu oynamayı unuttum aman. Arkadaşlar işler kesat. Kimse gelmiyor, bu ne? Dayı bana turşu murşu versene. Keltoş geldi. Yerim seni keltoş, yer yer. Ama abi biliyorum benim dönerlerim çok iyi. Suriye ekmeğimizden attık. Turşu biraz biraz da bilmediğim bir şey. Ama patates çok kötü ya yapılışı. Bu ne, hiç sevmiyorum patatesi yapmayı. Oo, bir tane uzaylıya benzeyen abimiz geldi. Biraz daha kesemiyor muyum? Sinirlenme. Daha oo! Daha beş dakika olmadı ya. Bunlar da makul ya. Totonuzu kaldırmayın oğlum bana. Totosunu kaldırmaya devam ediyor arkadaşımız. Al al al, çok seviyorsun Suriye ekmeğini. Al kardeşim benim. Am yeni geldiler. Ne ara bunlar mutsuz oldu? Ben eski hızımı kaybetmişim arkadaşlar. Bakın. Döner sarmadan poşete koymaya çalışıyorum. Sana vermiyorum. Sana vermiyorum oğlum. Ablamız geldi. Bakalım o da sinirlenecek mi? Arkadaşlar bu arada futbol videoları atayım mı? Ne, ne dersiniz? Çepliğimi görmek ister misiniz? Şaka şaka gülün diye. Çöp değilim ya ben. Al döner, siktir git hadi. Ablacığım beni bir salın ya, bir gidin ya. Lan ben paraları almayı unutuyorum lan. Tamam. Ananı Arap Suriyeli abimiz geldi. Suriyeli abimizden güzel para çıkacağına çok eminim ki. Habibi. Abi güzel para vereceğine inanıyorum. Abla sen sonra gelirsin ya. Ben Habibi abime vereyim. Oğlum az önceki kadınla aynı parayı verdim. Orospu evladı. Ama bunlar niye mutsuz oluyor? Ben olsam ana avrat girerdim, söverdim onu. Çocuğun burnundan sümük akıyor ama yeşil yeşil hem de. Çocuk insan burnunu siler de gelir. Keltoş Keloğlan'a benziyor. Keloğlan koş, sinek bal kızı. La tamam sinirlenmeyin ya oğlum, ben kızmayayım ha bakın. Bu da zaten burada bir yaramı işe yaramıyor bu dondurmacı amca bu arada. Anca yatsın, gelip buraya yatsın, sonra parayı ona verelim.
Tamam. Sümüklü çocuk sen sonra gelirsin, ilk başta bunlara vereceğim. Sümüklü çocuk sen çocuksun, tamam mı? Sana verme. Gün bitti ya. Oy, bugün toplam kazanç yüz yetmiş iki T L. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bugün bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hadi tezgahı kapattık.